Merhaba.
Abi bağlı da değil hiçbir şeye bak. Kaydedebileceği bir şey yok bunun.
Ya tamam da kulaklığı çalıp gitseler ne yapacaklar? Salak, buralarda olmaları lazım.
En iyi freestyle performansınızı sunmanız için altmış saniyeniz var. Ver, ne yapalım, sunalım mı?
Kızıştırmadık yani.
K T M Motocross, tüm ekibin üstünde var Hugo Boss. K T M Motocross, tüm ekibin üstünde var Hugo Boss. Ares Coupe forvette Mbappe, tiki taka paslar hep şahane. D M kutumda var bin tane, çekili kapşonlar mahallede de. Hadi gel bana de, koşturdum durmadan sahnede. T-Max'le geziyorum caddede, polisleri yolladım markete.